Ama şuna bir baksana, canlı bu şu an.
Ve kuyruğu.
Kalkan karides. Bunun adı kalkan karides. Ve burada.
Hüseyin bu ne?
Bu ıstakoz. Hep istiyordun. Bunun adı dikenli ıstakoz. Bunun şeyleri yok. Kıskaç mı diyorlar?
Evet.
Kıskaçları yok bunun. Bu daha çok et için kuyruğu yeniyor. Ama şuna bir baksana, canlı bu şu an. Çok minnoş değil mi? Ne bu? Bıyıkları. Bak kolum kadar.
Bıyıkları.
Yani çok tatlı bir şey. Bunu saklayacağız zaten.
Hareket ettiriyor arada onu.
Evet, canlı çünkü. Öldüğünde kendini zehirliyor bunun eti. İşte bu yüzden ıstakozları hep canlı haşlayıp yiyorlar. Ama biz daha insancıl bir şekilde bıçakla canını alacağız bunu.
Ben saklamak istiyorum onu.
Dikenli ıstakoz demesi de bak yaklaştır. Bunlar hep diken. Eline batıyor şuradan.
Ben bir kere dokunayım. Aa, gerçekten
Bu yüzden dikenli ıstakoz diyorlar. Başka bir şey daha aldım. Karides aldım. Zaten daha önce yemiştik karidesi. Ama şu ne biliyor musun?
bu çok değişik.
Bunun adı da kalkan karides.
Ve kuyruğu.
Bunun adı kalkan karides. Şimdi enteresan olarak ilk baktığında kafasını burayı zannediyorsun. Ama burası kafası değil. Bu bunun kuyruğu, kafası burası. Şu minnoş gözleri görüyor musun? Bak şurada iki tane. Şu kocaman vücuda bak. Şu minnacık gözlere bak.
Evet.
İşte kafası burası.
Gözleri var.
Şu kadarcık bir yere bunun kafası.
Bunlar çok tatlı.
Bunu ortadan keserler ya da haşlarlar. Ama Elif şu kafasını saklamak istediğini söyledi. Ben de onun için farklı bir kesim türü göstereceğim şu an bunu. Şimdi bu canlı olduğu için haşlamayacağım bunu. Çünkü haşlamaya karşıyım. Çünkü çok acı çekiyorlar. Ben direkt bıçakla canını alacağım.
Bence onu kesmeyelim, yemeyelim.
Yok, keseceğiz. Sinirlerini kesip etini çıkaracağız içinden. Tam şuradan bıçağı vuracağız. Beynine kadar ki birden ölsün. Ondan sonra bir de buradan vuracağız. Bir buradan. Bu kadar.
Yiyeceğimiz yer orası.
Bak bu da artık senin için hatıra.
Evet, onu kurutalım.
Hı hı. Şimdi bunu da onu da hemen makasla şöyle gereksiz yerlerini keseyim.
Çok güzel ya. Sanki bir çiçeğin yapraklarıymış gibi renkleri.
Evet.
Çok renkli.
Tavada pişireceğim için ikiye keseceğim. İş kazası oldu. Bu bu kadar. Şimdi bunu da nasıl yapacağımı göstereyim. Şunun da kafasını keseceğiz.
Gözleri açık.
Sonuçta Allah onu biz yiyelim diye yarattı.
Acaba gözleri kapanmıyor mu? Yoksa kapakları yok. Onun kuyruğuna bir kere bakabilir miyim? Kalp gibi bir desen var.
Kuyruğunu da şöyle şekil olsun diye keseceğiz. Bunu da böyle kızartacağım. İşte hazır. Çıkıyor mu Elif hepsi?
Hı, evet.
Karidesler, ıstakoz, şurada kalkan karidesi.
Kalkan karides.
Hemen tadına bakacağım. Bu dikenli ıstakozun tadına ben de ilk defa bakıyorum. Gerçi diğeriyle aynıdır diye düşünüyorum ama gerçekten muntazam. Yer misin?
Yerim.
Neye benziyor tadı?
Karidese.
Karidesin tadı neye benziyor? Istakoza.
Takalım.
<laughs> Ya bunun tadını anlatabilecek bir örnek yok. Daha önceden de söylemiştim ben bunu. Bak bunun tadı biraz balığa benziyor işte. Çok pişmiş hamsi gibi.
Kapatalım.
Kapatalım mı? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Herkes kendine iyi baksın. <laughs>